Ki daha selamlarımız var. Şimdi ne yapalım? Gülesin Hanım'dan bir tane şarkı alalım. Tabii. Yani.
Doyamıyorsun bana.
Doyamıyorum sağ. <laughs> Evet.
Doyamıyorsun sen bana.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım gelsin. Ne gelecek ben de bilmiyorum. Ha Yosef'cim. Sürprizlerle dolu bu akşam Yosef.
Ne güzel günlerdi o günler vay be. Toz pembe hayaller kurmuştuk vay be. Ne güzel günlerdi o günler vay be. Toz pembe hayaller kurmuştuk vay be. Yaşamadan ne tez bitirdik vay be. Doyamadım sana, doyamam vay be. Yaşamadan ne tez bitirdik vay be. Doyamadım sana, doyamam vay be. Vay be, vay, vay be, vay, vay be, vay. Doyamam vay be. Vay be, vay, vay be, vay, vay be, vay. Doyamam vay be. Ardından gözyaşı döktürdün vay be. Yeşeren goncayı Kuruttun vay be. Ardından gözyaşı döktürdün vay be. Yeşeren goncayı kuruttun vay be. Resimlerde kalmış gülen yüzlerin, şimdi ne halde gör, soldurdun vay be. Resimlerde kalmış gülen yüzlerin, şimdi ne halde gör, soldurdun vay be. Vay be, vay, vay be, vay, vay be, vay, soldurdun vay be. Vay be, vay, vay be, vay, vay be, vay, soldurdun vay be. Vay be, vay, vay be, vay, vay be, vay, soldurdun vay be.
Vay be vay, soldurdun beni be.
Vay be, ne güzel söyledim ben.
Soldurdun be.
Sen soldururken ben burada çiçek gibi açtım.
Vay.
<laughs> Bilmiyorum sen kimi soldurduysa bilmiyorum ama sen soldururken ben çiçek gibi açtım, gül gibi açtım.
Ne güzel. Ha, sen açıyorsun. Vay, o da güzel.
Aynen öyle. Tabii ki.
Hep açın, hep açılsın.
Yani.
Hep.
Evet sevgili dostlarımız, 15 dakika uzadı.
Vay.
Program uzadı. Al işte böyle.
Ya işte.
Pasta gelince böyle oluyor değil mi?
Yok.
<laughs> Yok yok.
Yok. Çok teşekkür, çok teşekkür, çok teşekkür ediyoruz.
Tabii sevdikleri için aynen uzadı. Evet, programımız 15 dakika daha uzadı.
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Bu da Ercan Gönültaş farkı diyelim mi?
Çok teşekkür ederim.
Evet, gerçekten
Onlar ikisi de güzel insan.
Mehmet Yiğit Bey'e ve de Şahman Hanım'a en kalbi sevgi, saygı ve selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz.
Ve de sevgili dostlarımız, hakikaten ben tabii ki <laughs> yarısına geldim diye üzülürken 15 dakika uzaması şu an <laughs> güzel oldu, keyif oldu.
Sağ olun sultanım.
Belki yarım saatte gidebilir gibi de geliyor bana. <laughs> Aynen.
Buyurun efendim.